Şu anda izleyen herkese bu şekilde altı gigabayt on gigabayt gelecek. Toplamda on altı gigabayt internet nasıl kazanabilirsiniz bunu göstereceğim. Arkadaşlar hemen şöyle göstereyim. altı gigabayt da zaten direktmen Turkcell Dijital hesabında gelmiş. Arkadaşlar bunu nasıl kazanabiliyorsunuz? Bunu detaylı bir şekilde size hemen gösterelim. Videonun açıklama kısmına şöyle bir link verdim. Bu siteye herkese şu anda kampanya başlattı arkadaşlar. Kayıt olduğunuz takdirde on gigabayt yükle butonu gelecek ve on gigabayt yüklüyorsunuz. Hemen indir butonuna bastıktan sonra sizleri şu anda şöyle bir yönlendirme yapacak. Bir web site yönlendirmesi yapacak. Yani uygulamaya falan göndermeyecek. Buraya rastgele bir numara yazıp kaydoluyorsunuz. Daha sonra kullanıcı adı, daha sonra iki adet aynı şifre. Yanlış numara yazabilirsiniz bu arada. Kendinize ait olan bir numara yazmak zorunda değilsiniz. Çünkü S M S kodu falan gelmiyor. Hemen ben hesabım var diyeyim. Bakın daha önce ben şöyle bir numarayla kayıt oldum arkadaşlar. Şöyle sizlere hemen gösterelim arkadaşlar. Hemen şöyle ben girişimi yapıp geleceğim. Giriş yaptık arkadaşlar. Şu anda şöyle bir sistem geldi ekranda, zaten görüyorsunuz. Arkadaşlar bu sistem sizlere internet veriyor. İnternet vermeden önce görevler yaparak şu anda elmas kazanıyorsunuz. Alt kısmına gelerek örnek şu anda Telegram'a katıl veya uygulama indir veya Instagram hesaplarını takip et görev olarak sizlere dört yüz elmas, dört yüz elmas, dört yüz elmas veriyor ve kayıt olurken belli bir elmaslar veriyor. Daha sonra sepet kısmından hemen geliyorsunuz. Burada Instagram ürünleri, TikTok, istediğiniz kadar takipçi alabiliyorsunuz. Bakın şöyle tıklayıp direktmen hemen takipçi kısmına bastıktan sonra takipçi hesabınıza gönderiyorsunuz. Peki biz buradan interneti nasıl göndereceğiz kendi hesabımıza? Hemen şöyle geri gelelim. Hemen sağ altta üç çizgi var arkadaşlar. Şöyle geri gelelim tekrardan. Sağ altta üç çizgiye basıyorum. on G B yükle butona bastıktan sonra arkadaşlar şu an görmüş olduğunuz gibi zaten hemen görmüş olduğunuz gibi hemen on gigabayt yükle butona bastıktan sonra hemen internet direktmen hesabımıza gönderecektir arkadaşlar. Tabii telefon numarası yazacaksınız. Bilginiz olsun. Yepyeni bir numaraya hemen interneti istediğiniz kadar kayıt yaparak istediğiniz numaraya her bir kayıt için internet gönderebilirsiniz arkadaşlar. İkinci internet kazanan siteye geçiyoruz. Bunun linkini de şu anda yorum kısmına bırakacağım. Tüm linkler sadece yorum kısmında olacaktır. Link yorum kısmında. Arkadaşlar hemen Google Play Store'dan indirim butonuna bastıktan sonra sizleri Play Store'a yönlendirecek bu uygulamayı indiriyorsunuz. İndirdikten sonra aç kısmına bastıktan sonra hemen şu anda kayıt oluyorsunuz arkadaşlar. Tekrardan sizlere şöyle göstereyim. Rastgele bir kayıt ol butona basacaksınız. İsim, soy isim, cep telefonu numarası, S M S falan gelmeyeceği için istediğiniz bir numarayla kayıt oluyorsunuz. E-postayı kafadan atarak, telefon numarasını kafadan atarak, hepsini kafadan atarak kayıt oluyorsunuz. Referansı boş bırakıyorsunuz. Buradan rastgele bir tanesini seçebilirsiniz veya diğer. Yani önemli olan bu etabı geçin arkadaşlar. Rastgele bir kayıt oluşturuyorsunuz. Çünkü siz zaten kayıt olduğunuz takdirde internet yükle butonu geldiği takdirde direktmen hemen sizler zaten şu anda interneti göndereceksiniz. Girişimi yaptım ve şu anda şöyle sizlere göstereyim. Arkadaşlar bu da para kazandıran bir site. Şu an görmüş olduğunuz gibi on bin iki yüz altmış dokuz T L'lik bir bakiyem var. Ve şu anda bu sitede sizler görevler yaparak para kazanıyorsunuz. Örnek geliyorsunuz, e, siteye ait olan görevler yapacaksınız. Sizlere diyor ki işte YouTube'u takip et veya bir uygulama indir kırk beş sent veya işte bir hesabı takip et.
yirmi beş T L şu şekilde görmüş olduğunuz gibi e, şöyle uygulamayı indir. iki T L, üç T L gibi gibi ödemeler, bir buçuk T L, iki T L gibi gibi ödemeler kazanıyorsunuz. bir buçuk T L tekrardan. Buradan kazandığınız parayı para çek kısmından hemen çekebiliyorsunuz. Ve kayıt olduğunuz takdirde sizlere yüz T L değerinde para da veriyorlar bu arada. Onu da çekebiliyorsunuz. üç yüz üç T L ben kazandım arkadaşlar. Şimdi ilk etapta bunu çekmişim bu arada. İlk etapta kayıt olduktan sonra on gigabayt nasıl alabiliriz bunu sizlere göstereyim. Sağ altta değil bu sefer sol üstte üç çizgi var, bir kere basıyoruz. Buraya geldikten sonra arkadaşlar hızlı bir şekilde direkt ben şu an on bin iki yüz altmış dokuz T L'nin altında hemen tüm hatlarda on G B butona basarak hemen on gigabaytı kendinize ait olan hızlı bir şekilde direkt ben, e, şu an numaranızı yazacaksınız. Buraya bastıktan sonra hemen bir sonraki aşamada direkt ben gönderebiliyorsunuz. Son bir uygulama daha var. Üçüncü uygulama, o da on gigabayt veriyor. Onun linkini de, yani toplamda buna benzer üç adet iki uygulama bir web site arkadaşlar. O da U C uygulaması. Üçünün linkini açıklama değil de yorum kısmına bıraktım. Linkler yorum kısmında. Üçünü de deneyin. Bir tanesi olmazsa ikincisi kesin olur. İkincisi olmazsa üçüncüsü kesinlikle olur. Hepsini teker teker deneyin. Sadece yanlış bir numarayla, e, kayıt olabiliyorsunuz arkadaşlar. O size kalmış. Kendi numaranıza kayıt olup olmamanız. Arkadaşlar kayıt oluşup on gigabayt yükleyin. Bu kadar basit. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.